Herkese bizden günaydın değil, tünaydın, hayırlı günler. Nasılsınız arkadaşlar? Kanalımıza, bize, evimize hoş geldiniz. Enerjik bir giriş yapalım istedik. Çünkü Damla Su da bugün çok enerjik. Bugün çarşamba günlerden. E, bu video size perşembe günü gelir. Çarşamba günlüğümüz olacak. Amin yapıyor Damla Su. Damla Su'yu saat e, bir gibi aldım. Ondan sonra hocası e, sabah geç başlıyor. Geç alıyor. Kendi kızı da var hocanın. Onu okula bırakıyor. Evet. Şimdi biz buraya niye geldik? Damla Su. Burada şurubumuzu içeceğiz. Abiler ablalar da. İlk önce Nootropil'den içeceğiz. Bakalım neredeymiş. Heh. Arkadaşlar bu reklam değil. Sadece doktorumuzun önerdiği beyin gelişimi için e, günde bir ölçek. Bunu öğlen içiyor. Okuldan geldi. Akşam da yemekten sonra içtiği de yine beyin gelişimi için. Hepsi e, tamamen bitkisel. Hiçbir yan etkisi yok. Nöroloji doktorumuz önerdi. Ama benim size tavsiyem değil. Çünkü e, doktorunuz önermeden her çocuğun rahatsızlığı, hastalığı başka. E, iç ya da içme deme e, kararını doktorunuz verir. Bazen soruyorlar hani nasıl böyle oldu, işte nasıl yürüyebildi, geçen seneden bu seneye çok fark var diyen var. E, her şey nasıl diyeyim, tabii şuruplar bir etki. Hani bir yüzlük bir dilim var, yüzde bir şuruplarsa yüzde doksan dokuz çok farklı faktörler var. Sosyal faktörler, anne baba, aile faktörü, çocuğun kendi gelişimi, Allah'ın takdiri, hepsi faktör faktör değişiyor. Yani biz bir senede çok yol kat ettiysek bu yüz faktörün sadece bir tanesi şuruptur. Hani hepsini buna bağlamamamız gerekiyor. Şimdi ben Damla Su'nun üstünü değiştireceğim. Çok da konuşmayayım. Ee, bugün <coughs> Allah! Bugün arkadaşlar e, tabii bu yapacağım yemek videolarını ayrı bir günde yayınlayıp onun farklı izlenmesini istediğim için bugün e, şöyle yağ çıkardım. Pudra şekeri, nişasta, bir kurabiye yapacağım. Anne kurabiyesi de olabilir. Onu da yaptığımda mesela bu çarşamba vlogu gibi olacak. Pazar vlogu. E, yaptığım yemek vlogu da cuma günü gelir size. O da e, yani normal günlük yaptığım vlogun içine yemek videosunu çok fazla koymak istemiyorum. Tarif olarak, çünkü verirken zorlanıyorum ve videonun da büyümesini istemiyorum. Öyle bizi ilk defa izleyecek olanlar, yeni gelen aboneler hoş geldiniz diyoruz. Bizi tanımak istiyorsanız e, kanalımızın hemen üstünde bir tane videomuz, tanıtım videosu var. Damla Su e, özel bir çocuğumuz, onun gelişimi, günlük hayatımız, neler yaptığımız, e, size tavsiye edebileceğimiz bir şey varsa nacizane o şekilde sizinle paylaşım yapıp anı defteri olarak bu kanalı paylaşmış oluyoruz. Şimdi Damla Su aşkım, Bay bay yap. Birazdan görüşürüz de. Annem üstüm başımı soyacak de. Üstünü başını değiştireceğiz. Ellerini yıkayacağız. Yüzünü yıkayacağız. Ondan sonra çorbasını içecek. Ondan sonra da e, günlük rutinlerimizi yaparken de sizi beraberimize götürmüş olacağız. Arkadaşlar akşam saati yaptığım kurabiyenin yapılışını size çekecektim. Çekemedim. Unutmuşum. Ama alta e, ne koyduğumu malzemeleri e, yazacağım size. Tatlı kurabiye yaptım. Ortasındaki de e, kendi yaptığım yazdan kalma çilek reçeli. Damlası da burada uykuya hazırlanıyor. İkinci tepsimiz de burada. Pişmesini bekliyoruz. Ben bunun üstüne çikolata sosu koyacağım. Ee, yarın özel eğitim sınıfındaki çocuklarımıza nasip olursa. Şöyle. Şöyle sadece yan. Hayır, hayır elleme aşkım orayı. <laughs> Tencereye elliyor. Hayır sıcak orası. Annem kaç derece o? iki yüz derece. Elleme annem. Sıkamadım. Hih. Şöyle yapayım. Biraz görsel kötü oldu ama. Hayır Damla Su. Eleme. Eleme. Şşt. Hayır. Damla Su senin uykun gelince ne yapıyorsun? Göster bir kere. Damla Su gidiyor. Evet. Nereye gidiyorsun? <laughs> Nereye gidiyorsun? Şu bağımsız yürümeleri daha da arttı bugünlerde. Kendi bırakıyor. Işığı kapatıyor şu anda. Ee, bir yerden bir yere kendi gitmeye çalışıyor. İnşallah daha da artar. Şöyle. Hepsini yapmayacağım çikolata sosu. Belki çikolata sevmeyen olur. Şöyle hani yarısı çikolata sosu olsun. Yarısı zaten çilekli. Bu şekilde yarın özel çocuklarımıza götüreceğim nasip olursa. Ee, bugünkü akşam menümüzde balık var. Ben balığın salatasını yaptım. Şöyle yine semizotlu, soğanlı, domatesli bir salata yaptım. Biraz maydanoz yıkadım. Hamsi aldım biraz. Dünden de yemeğimiz var yine. Az bir şey e, bezelye yemeği. Az da pilav. E, damla su yoğurtla beraber yedi. Gel aşkım. Hadi git bakalım. Hadi git. Gel. Ee, onun da pişmesini beklerken Damla Su uykuya geçecek. Hadi yürü bakalım Damla Su. <laughs> Damla Su nereye? Damla Su. Saçlarım açtı. Nereye? Uykun geldi mi senin? Göster bir kere hadi. Uykun geldi mi annem senin? Sen nasıl yapıyorsun? Anneciğim uykum geldi de bakalım. Gel. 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 Gel.
Yamacıma da e, balığın kafasını vermiştim. Onu yedi. Hamsi balığın. yedi sekiz gibi tekrar yemek de vereceğim onlara tek. Damla Su. Bakın geliyor bıraktığım yerde. Gel yamaca bak bakalım. Nerede yamaç? Hani yamaç? Yamaç. Yamaç. Bir şeyleri artık tek başına keşfetmeye çalışıyor. Bu çok güzel bir gelişme arkadaşlar. Pazara gitmedim. Babamızı bekliyorum. Damla Su falan yemek yedikten sonra pazarımız bizim sekiz dokuza kadar burada açık oluyor. Çok bir şey almayacağım. Bir domates, bir salatalık, bir de peynir falan. Bakalım beraber de gezeriz. Babasıyla Damla Su ilgilenirken ben pazarı gezmiş olurum. Gel. Gel. Yaşasın de. Şu kedinin güzelliğine bakar mısın? Yamacın yanındaki şu. Aynı aslana benziyor. Yamaç da burada arkadaşları. Evet, pazarda görüşürüz arkadaşlar. Senin bakışlarına bak. Açlana bakın. Arkadaşlar biz pazara geldik. Damla Su'yla burada bekliyoruz. Pazar şurada hemen. Ama size içeride çekim yapamadım. Çünkü Damla Su'yla gezmek çok zor. Maalesef biz de babamızı bekliyoruz. Babamız geldiğinde gideceğiz. Fiyatlar aşağı yukarı aynı. Çok böyle indirimli, çok da yüksek bir fiyat yok. Ben de neler aldığımı size evde nasip olursa çekerim. Damla Su. Hani babamız nerede? Esasında ben Damla Su'yla babasını evde bırakıp kendim gidecektim. Ama Damla Su uykusu gelmeyince yemek yemeden hadi çıkalım dedik pazara. Saat altıya geliyor. Ee, eve gittiğimizde balığı pişireceğim. Salata da hazır. Bir de kavun alacağım buradan şimdi. Bakalım. Aşkım. Merhaba der misin? Merhaba der misin? <laughs> Merhaba der misin herkese? Annem beni de pazara getirdi. Çok uykum var ama pazarı da görmek istiyorum de. Şöyle göstereyim. Gizliden gizliye şöyle. Arkadaşlar biz pazardan geldik. Sağ olsun babamız Hızır gibi yine yetişti. Ne aldığımı onları göstereyim size. Ondan sonra balık pişirmeye başlayacağım. Salatamız hazırdı zaten, böyle kalsın. Şöyle yakın planda göstereyim size. Bir tane kavun aldım. Şöyle. Şimdi bunu muhterem kesecek inşallah. Değil mi muhterem? Ondan sonra biraz şöyle şeftali aldım. Bunun tadı daha güzel oluyor damlası için. Yerleştirmeyi daha sonra yapacağım. Yemekten sonra. Biraz soğan aldım. Soğan on liralık. Ondan sonra biraz armut aldım. Bu armut biraz daha küçük olduğu için mesela diğer armut kırk liraysa bu yirmi beş lira. Ben de böyle aldım. En azından fazla olsun. Damla her gün bir tane armut yesin. Ee, Tuzsuz çiğdem aldım. Muhterem öyle istedi çünkü. Değil mi? Sonra muz aldım. Çok az bir muz aldım. Fazla almadım. Muzun kilosu şu anda altmış beş lira. Muhterem.
Tamam.
Muzun kilosu altmış beş lira.
Hayırlı olsun.
Aynen. Ondan sonra e, mandalina aldım biraz. Bir tane de şeftali ölmek üzereymiş. Onu damla suyu hemen yedireyim. İçine koymuş. Ondan sonra başka ne almışım? Üzüm aldım. Damla su üzümü çok seviyor. Önüne koyduğumda yemeği seviyor. Şöyle üzümümüz burada. Biraz salatalık aldım. Salatalığın kilosu da otuz lira. Ben az aldım. Biraz da şöyle e, bunu yemeklik diye aldım. yedi liraydı kilosu. Ondan sonra biraz barbunya. Yine dolap içine koymak için şu şekilde. Biraz da börülce. Muhterem uyumak istiyor, ondan yapıyor. O yemek yedi. İstersen yatağa doğru götür. Şöyle peynir aldım. Tulum, çeçil ve kaşar loru. Ondan sonra zeytin pazardan alma gereği duydum. Çünkü en azından tadına baktırıyorlar. E, marketten alacaktım. Market biraz daha pahalı. Hem siyah aldım böyle elli liralık. Hem de yeşil aldım yirmi beş liralık. Ama bu bize bir ay gider. Çünkü muhterem çok zeytin sevmiyor. Damla suya yediririm. Ee, biraz kabak aldım. Bir de sabah kahvaltısı için şöyle pembe domateslerden aldım. Bu şekilde pazarımızın toplam totali kaç para? Tahmin et muhterem.
altı yüz elli.
yedi yüz elli lira tuttu. Bilemedim muhterem. Damla su da geliyor arkadaşlar. <laughs> Uykun mu var senin? Damla suya pazara gitmeden önce yemek yedirdim arkadaşlar. Arkadaşlar balığı pişirmeden önce kafamı kapatmak zorundayım. En sevmediğim şey saç girmesi. Yemek yaparken özellikle kapatmaya özen gösteriyorum. Şu şekilde kapattım. Balıklarımıza geçelim. Ellerimi yıkadım. Şöyle. Yağımız kıza koysun. Kızgın yağda pişireceğiz çünkü. Balıklarımızı da göstereyim. Çok az aldım. Ee, hamsinin kilosu şu anda yeni dönem yüz yirmi lira. Ben altmış liralık aldım. Ben bunu kendime ayıkladım. Ayıklamıyorlardı çünkü çok yoğunlardı. Ondan sonra güzelce yıkadıktan sonra dolapta biraz beklettim. Tuzunu iyice içine alsın diye. Esasında zaman olsa bir gün sonra da yapsam tuzunu iyice içine alıp tadı daha da güzel oluyor. Ee, mısır unumuz var. Şöyle atalım üstüne. Normal unla da yapabilirsiniz.
Yani balık sezonumuzu açmış bulunuyoruz ama Damlası hamsi sevmiyor. İnşallah haftaya nasip olursa sabahtan eğer ölmez kalırsak büyük balık alırsak Damlası da büyük balıktan yer. Öyle arkadaşlar, ben bu balığı pişireyim artık. Sonra yemek olayına geçeriz. O arada balık pişerken e, poşetleri filan pazardan aldıklarım hepsini e, koyarım. Bizi buraya kadar severek, beğenerek izleyen herkese sevgiler, saygılar. Her şey gönlünüzce olsun. Göz hakkınızı helal edin. İnşallah herkese alım gücü versin Rabbim. Biz böyle işte hayatımızı sizinle bu şekilde hem anı kalsın hem sizinle paylaşmış oluruz hem de size de fikir olsun diye e, fiyatları söylüyoruz. Hani sizin alamayacağınız şeyleri göstermiyoruz. E, tutup da hani e, çok pahalı bir şeyler değil. Ondan dolayı gösterirken de içim rahat. E, alamayacağınız bir şey olsa göstermek istemem. E, sizin de yiyebileceğiniz tarzda. Böyle bize afiyet olsun. Dediğim gibi bugünkü akşam menümüz de bu şekildeydi. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler şimdiden. Sağlıkla kalın, mutlu kalın, hoşça kalın. Babamızla Damlası uyumaya geçti. Biz de yemekten sonra biraz keyif yaptık mı belki yürüyüş yaparız. Ama ben kapanış yapayım. Kendinize iyi bakın. Mutlaka arkadaşlar şu like kısmına izleyen mesela üç yüz beş yüz kişi ise beş yüz kişi şu like kısmına tıklasa videomuz keşfete düşerse bizi sizin sayenizde maddi kazançla sağlamış olacağız. Ee, sizin yaptığınız hiçbir şey ücretsiz. Hani like atmak, yorum yapmak. Bunlara dikkat ederseniz sevinirim. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz.